Evet gençler, yirminci testimizdeyiz. Rüzgarlarla ilgili sorular olacak. yirminci testimizde soru şöyle. Kaç numaralı, kaç numaralı rüzgar yanlış verilmiştir? Karayel, Poyraz, Samyeli, Yıldız, Lodos. Şimdi arkadaşlar bakın. Bu hani sizin kayıp sakal diye kodladığınız yerel rüzgarlar var ya. Tabii ki sizin için çok kolay. Diyorsunuz ki hocam en kolay konu bu coğrafyada. Evet bak bunun dediğini duyar gibiyim. Ama dikkat. Sakın küçümseme. Doğru, kolay. Kayıp sakal de, Karayel, Yıldız, Poyraz, Samyeli, Kıble, Lodos bak. Kayıp sakal. Güzel. Kuzeyden gelenler soğuk, güneyden gelenler sıcak getirir. Bu da çok güzel. Hiç sıkıntı yok. Ama sakın bir daha söylüyorum, çok kolay diye küçümseme. Neden? Çünkü küçümsediğiniz bilgiler sizi yakar. Ben üniversite sınavına girdiğimde lisede lakabım Herodot'tu. Artık son üç ay kitabı ne zaman açmaya çalışsam şöyle sol taraftan böyle kırmızı kulaklı, <laughs> tamam mı, bir yaratık geliyordu. Şeytan yani. <laughs> Sen bir defa tarihi yazmışsın, okuyacak mı lan? Öyle diyordu, tamam mı? Biz de tabii ya biz Herodot'uz dedik. Son üç ay kitabın yüzünü açmadık. En çok yanlışı tarihten yaptık. Onun için küçümseme ne olur. Peki hocam neye dikkat edeceğim ben? Dikkat. Bak, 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 bak. Şimdi yanlış bir yanlış var. Önce onu söyleyelim. Bizim arkadaşımız zannediyor ki Poyraz'ın evi, yeri, yurdu sadece burası. Ya da Lodos'un evi, yeri, yurdu sadece burası. Dikkat, yanlış. Daha dün ya, daha dün, dün. Bu soruyu ben paylaşmıştım Reels olarak. Biri altına yazmış. Poyraz'ı demiş. Hani ben Lodos'u şu, şu, şu bir defa Poyraz biliyorsun bak. Bilenler. Bu Poyraz ya, şu rüzgar Poyraz bak. Poyraz. Poyraz. Ya mouse yapma böyle şeyler. Heh, Poyraz. Heh, biri altına yazmış. Poyraz'ı Muğla'ya kadar getirene de helal olsun. Yani yanlış demek istiyor. Dalga geçiyor kendisiyle. Yani benimle dalga geçmeye çalışıyor ama ne kadar cahil olduğunu kendisi ortaya çıkarıyor. Anlatabiliyor muyum? Bak dikkat dikkat. Şimdi nedir hocam yerel rüzgar? Sen nerede yaşıyorsan yaşa, tamam mı? Sen nerede yaşıyorsan yaşa kardeşim bak. Nerede yaşıyorsan yaşa. Bulunduğun yerin kuzey doğusundan gelen rüzgar Poyraz, tamam mı? Bak kuzey doğusundan. Bulunduğun yerin güneybatısından gelen rüzgar Lodos. İster Konya'da yaşa, ister Muğla'da, ister Adana'da, ister Rize'de fark etmez. Tamam mı? Bulunduğun yerin kuzeyinden gelen rüzgar Yıldız, güneyden gelen rüzgar, mouse'umda sıkıntı oldu gençler. Güneyden gelen rüzgar Kıble, güney doğusundan Samyeli, kuzey batısından da Karayel bak, tamam mı? Nerede olursan ol. İşte bu durumda, işte bu durumda bizim, şurayı bir silelim. Bir numaralı rüzgarımız Lodos değil. Dikkat. Nedir o? Az önce yazdım. Bir daha yazacağım şimdi. O bir Poyraz'dır bak. Geldiği yöne bakacaksın. Rüzgarın evi olmaz. Rüzgarın yeri olmaz. Rüzgarın neri, neyi olurmuş? Rüzgarın yönü olur. Yönü. Geldiği yön. Geldiği yön kuzey doğudansa o Poyraz'dır. Bitti. Tamam mı?
Hocam bu durumda şu ok çizdiğiniz var ya rüzgar. O ne hocam peki? Lodos. Bak geldiği yer güneybatı. Tamam mı? Böyle düşüneceksin. Olay bu. E peki hocam yıl işte kuzeyden gelmiş yıldız. Hocam kıblenin böl ya kıblenin bölgesi yok. Ama hocam orası yıldızın evi değil mi? Ya yıldızın evi yok. Zaten bir Dilber'in evi yok. Yok o kocanın evi yoktu değil mi? Kocanın evi yok. Tamam mı? Rüzgarın da evi yok. Kocanın evi yok hocam. Programlar, diziler, sabah programları, sabah kuşakları birbirine karıştı. Evet. Bak. Yıldızın pardon. Dilber'in evi yok. Tamam mı? Bak yıldızların da pardon rüzgarların da evi yok. Otelde kalıyorlar. Yapacak bir şey yok. Tamam mı? Hayat işte yani. Bir de senin kocan var ya. Kocanın evi yok. Yani ben illa kocanın evine gideceğim diyorsan evet sabah kuşağı Müge Anlı. Ya bunlar da <laughs> kardeşim bunları sadece ben mi biliyorum ya? Böyle bir şey olabilir mi? Neyse anlaşıldı herhalde. Peki. Hadi devam ediyoruz. Yukarıdaki özelliklerden hangileri Türkiye'de yağışın dağılışı üzerinde etkili değildir? Bak bu bence çok güzel bir soru arkadaşlar. Dikkat, dikkat, dikkat. Dağlar kıyıya yakın ve kıyıya paralel uzandı ise tabii ki yağış fazla olur. Ee, Karadeniz kıyılarında olduğu gibi. Peki başka hocam? Yükselti fazlaysa unutma yüksek yerlerde yağış daha fazla olur. Pardon, hava sıcaklığı düştüğü için. Peki hocam batı rüzgarları dikkat. Batı rüzgarları ülkemizin batısından gelir ve denizden geldiği için kıyıya paralel uzanan dağlar yağış bırakır. Mesela Menteşe dağlarına batı rüzgarı yağış bırakır. Bak şu Küre dağları var ya oraya yağış bırakır bak. Batıdan geliyor çünkü rüzgar. Hatta batı rüzgarları şu Kaçkar dağlarına bile yağış bırakır. Çünkü denizden gelen rüzgar eğer dağlar kıyıda kıyıya paralelse, dağlar kıyıya yakın ve kıyıya paralel ise denizden gelen rüzgar sıcak olsun soğuk olsun fark etmez kıyıya yağış bırakır. Net. Fakat bir rüzgar var ki denizden de gelse yağış bırakmaz. Karadan geleni var onun, yani kara meltemi zaten yağış bırakmaz. Denizden gelen de yağış bırakmaz. Neden? Çünkü meltem rüzgarı denizin nemini karaya taşıyabilecek güçte değildir. Anlatabiliyor muyum? Evet. Karaya taşıyabilecek güçte değildir. Onun için deniz meltemi yağış bırakmaz. Cevabında sadece dört olur. Hangisinde var? B seçeneğinde var. Hocam bir dakika ya dur şimdi şu meltemlerle biraz böyle bahsettiniz meltemlerden. Dikkat! Deniz meltemi nasıl oluşur? Şöyle oluşur.
Şimdi bir defa deniz kıyısında olman lazım, tamam mı? Deniz kıyısında. Karalar gündüz çabuk ısındığı için alçak basınç alanı, denizler ise yavaş yavaş ısındığı için yüksek basınç alanı olur. Rüzgar da yüksek basınçtan alçak basınca doğru estiği için bu durumda bakın karadan pardon denizden karaya doğru rüzgar hareketi olur. İşte bu rüzgar denizden geldiği için adı nedir bunun? Adı deniz rüzgarı, deniz meltemi veya gündüz görüldüğü için gündüz meltemi diye, diye de karşına çıkabilir arkadaşlar. Gündüz meltemi şeklinde de karşına çıkabilir. Evet. Peki. Şöyle esiyor. Peki hocam gece nasıl olur? Aynı yerde durum. Gece karalar çabuk soğuduğu için yüksek basınç alanı, denizler yavaş yavaş soğuduğu için karaya göre henüz ılık, dolayısıyla sıcak yani alçak basınç görülür. Peki rüzgar karadan denize doğru eser. Bak, karadan denize doğru eser. Anlaşıldı mı? Peki. Hocam ben Sivas'ta yaşıyorum. Kara meltemi mi yoksa deniz meltemi mi görülür diye sorsam veya sorsan deniz meltemi mümkün değil hocam. Çünkü denize kıyımız yok diyebilirsin. Ama sende kara meltemi de olmaz Sivaslı kardeş. Neden? Çünkü sen deniz kıyısında değilsin. Tamam mı? Heh. Sende ne olur? Vadi meltem olabilir, dağ meltem olabilir. Artık meltemler anlaşıldı değil mi arkadaşlar? Geçiyorum. Bazı rüzgarların yöresel isimleri vardır. Aşağıdaki rüzgarlardan hangisi İç Anadolu'da kar, İç Anadolu'da bakır sattıran, Erzurum civarında kar yiyen rüzgarlar olarak adlandırılır demiş. Evet, unutma, fön rüzgarları karları eritir. Karları erittiği için sel ve taşkınlara yol açabilir. Fön rüzgarları ile birlikte lodos mesela, bu da karları eritir ve sel ve taşkınlara sebebiyet verebilir. İşte fön rüzgarı dağdan aşağı doğru esen rüzgardır. Ya mesela şimdi yorumlar açıp sormak isterim ama şu an hani ona vaktim yok. Örneğin şu X konan yer ve şuraya da Y diyelim biz bak. Dağın X yamacı, Y yamacı. Fön rüzgarları hangisinde daha etkilidir dersek ve sen Y'de daha etkilidir dersen aslında yanlış olur. Neden? Çünkü X'in olduğu yerde fön rüzgarı olmaz. Bak, fön rüzgarı dağdan aşağı doğru inen rüzgardır. Bak, dağın zirvesi şurası ya. Yani şu ok yönün aşağı doğru indiği kısımdaki rüzgarlar fön rüzgarıdır. Sakın şu kısma, yani rüzgarın yükselme hareketinin ok yönün yükselme yönünde olduğu yere fön rüzgarı deme. Böyle bir olay yok, tamam mı? Dikkat. İşte fön rüzgarı aşağı doğru inen sıcak rüzgardır. Ve ne yapar bakın?
Toros Dağları'nın Konya Karaman civarında, yani deniz tarafı değil bak, diğer kuzey tarafında alçalmaya başlar. Alçaldıkça ısınır, ısındıkça alçalır <laughs> ve bitkileri olgunlaştırır, fazlası yakar. İşte vatandaşın buğdayı yandığı için rüzgar tarafından rüzgar buğdayı yaktı, bak böyle düşün. Ne yapacak vatandaş? Elindeki bakırını satmak zorunda kalır ki evinin ihtiyaçlarını karşılasın. O sene ürün alamadı, böyle düşün. Erzurum'da da karları bir bakıyorsun hop ah, erimiş. Çünkü sıcak rüzgar, onun adı fön rüzgar arkadaşlar. Devam. Peki kaç numaralı yerdeki rüzgar frekans gölü yanlış verilmiştir diyor. Rüzgar frekans gölü şu arkadaşlar. Herhangi bir yere rüzgarın hangi yönden hangi sıklıkla rüzgarın estiğini gösterir. Rüzgar frekans gölünü bir daha toparlıyorum. Cümle biraz karışık oldu. Rüzgar frekans gölü herhangi bir yere rüzgarın yıl içerisinde hangi sıklıkla estiğini gösteren şekildir. Tamam mı? Yani bu çizgi ne kadar uzunsa o yönden rüzgar merkeze, bakın merkez şurası, o kadar fazla rüzgar gelmiş demektir. Eğer çizgi kısaysa o yönden rüzgar az gelmiş. Peki hocam nasıl yorumlayacağım? Demek ki rüzgarın geldiği yönde çok fazla engel yok. Mesela düz bir ova olabilir, deniz olabilir. Bak engel yok. Ama rüzgarın fazla olduğu yerde ne var? Engel var, dağlar var. O dağlar rüzgarın şehre girişini engellemiş. Böyle düşün. Bu durumda, bu durumda bakın hangisi yanlış verilmiştir dedi bize. Akdeniz, bak Toros Dağları var kuzeyde. E, güneyinde de Ak-, e, deniz var. Dolayısıyla bir numara çok uygun bak. Rüzgar daha çok güneyden gelmeli. Anladın mı? Mantıklı bak. Bir de sorun yok. Peki iki numara neresi? İzmir. İzmir'de dağların uzanışı nasıl? Bakın şu şekilde değil mi? Heh, yani doğu batı uzantılı. Bu durumda kuzeyden ve güneyden rüzgar engellenmeli ama şehrin batısından, denizden ve doğusundan değil mi? Ovalardan daha çok rüzgar gelmeli. Onun için iki numaraya İzmir, on numara uyar. Peki üç numara neresi? Çanakkale Boğazı. Çanakkale Boğazı kuzeydoğu güneybatı uzantılıdır. Dolayısıyla rüzgarın Marmara Denizi'nden ve Ege Denizi'nden gelmesi lazım. Orası bir vadi çünkü Boğaz yan adı üstünde. Demek ki üç numarada çok uygun arkadaşlar. dört numaralı yer Batı Karadeniz. Rüzgar daha çok nereden gelmeli? Kuzeyden gelmeli. Neden? E, kuzeyinde deniz var. Güneyinde ise dağlar var. Güneyden rüzgarın girişini engellemesi lazım değil mi? İşte bu yanlış verilmiş. E peki hocam beş numaralı yer? İşte beş numaralı yer düz bir ova olduğu için Harran Ovası, her yönden rüzgar gelmiş yavrucuğum.
Evet, işte ben sana rüzgar frekans gülünü bir de böyle buradan göstereyim. İşte bakın kuzeyinde dağlar var. Rüzgar kuzeyden az gelmiş, güneyden çok gelmiş. İzmir dağlar doğu batı uzantılı. İşte görüyorsunuz Çanakkale Boğazı'nı. Ee, ve Batı Karadeniz'i gördünüz değil mi? Batı Karadeniz'i ve Harran Ovası'nı gördünüz. Bence rüzgar frekans gülü ile ilgili çok ayrıntılı net bir izah oldu ve devam ediyorum. Evet. Rüzgarın yönü üzerinde yer şekilleri etkili olmaktadır. Buna göre İzmir ve çevresine rüzgarların daha çok hangi yönden esmesi gerekir? İzmir ve çevresinde dağlar doğu batı uzantılı olduğu için kuzeyden ve güneyden rüzgar gelişi az ama doğudan ve batıdan rüzgar gelişi fazla olmalı. Az önceki sorudan mülhem yapabilirdin. Devam. Kıbrıs'tan Mersin'e gidecek bir yelkenli geminin daha kısa sürede gitmesini sağlayan rüzgar hangisi? Bak diyor ki mazot olmuş bilmem kaç para. Ben diyor mazot kullanmayacağım. Yelkenler fora diyeceğim. Bir rüzgardan yararlanacağım. Peki nereden nereye gideceğim ben? Aha da bakın Kıbrıs'tan Mersin'e gidecekmişim. Hangi rüzgarı arkama alırım? Bak kıble işte güneyden geliyor. Güneyden gelen rüzgarı arkana alman gerek yavrucuğum. Tamam mı? Bu kadar. Hocam peki ben İstanbul'dan Sinop'a pardon Çanakkale'ye gitmek istiyorum yelkenliyle. Hangi rüzgarı arkana alırsın? Ama hocam bir dakika yani Poyraz. Evet bak bu da Poyraz yavrucuğum. Yapma bunu bak. Kuzeydoğu değil mi bu? İlla Erzurum'u Kars'ı arama. Mesela Lodos bak. Lodos. Bu da Lodos. Bu da Lodos. Ama şunu diyebilirsin bak sen. Lodos rüzgarı Ege kıyılarında daha etkilidir olur bak. Bu cümle doğru. Neden? Ya, daha etkili ne demek? Başka yerlerde de görülebilir. Etkisi burada fazla demek yani değil mi? Neden hocam? Çünkü denizden geldiği için rüzgar hızlı gelir. Fakat kara üzerinden hareket ettiğinde dağlar rüzgarın hızını keser. Mesela sen işte şehirde yürüyüş yapıyorsun. Rüzgarlı bir hava. Binalar ne yapar? Rüzgarın hızını azaltır değil mi? Ama açık alanda yürüyüş yaptığın zaman yerinde duramazsın. Yani rüzgar seni alır götürür tabirindeyse. Tamam mı? Ha, demek ki ülkemizin batısında lodos daha etkili. Hatta çok duyarız değil mi? Ege ve Marmara kıyılarında lodos rüzgarı deniz trafiğini olumsuz yönde etkiler. İşte kıyıdaki o teknelere zarar verir, alabora eder falan filan. Ama siz aynı haberi örneğin bir Trabzon'da duyamazsınız. Yani Lodos'la ilgili duyamazsınız. Neden? Çünkü Lodos Karadeniz'e geldiğinde Anadolu dağları hızını azaltmıştır. Ha, peki hocam deniz trafiğini örneğin Trabzon'da vesaire olumsuz yönde etkileyen hangisi de dersen Poyraz olur bak. Çünkü kuzeydoğudan gelecek. Hocam yemin billah on numara bilgiler oldu. Bence de on numara bilgiler oldu. Sadece soru çözmüyoruz. Sorular üzerinden konu tekrar yapıyoruz.
Yoksa <laughs> yani bak testinizin biri yirmi beş dakika sürdü. Bir tane test otuz dakika sürdü. Ha ben çok uzatmamak için biraz daha böyle kısmak zorunda kalıyorum. Ama genel mantığımız bu arkadaşlar. Onun için tekrar tekrar söylüyorum. Soruları doğru yapsam bile ne olur Allah rızası için. Bak annene babana ve kendine bir iyilik yap. Bu videoları mutlaka izle. Hocam ben çok iyi biliyorum. Ya izle. Bak müthiş bir konu tekrar olacak sana. Peki farklı basınç merkezleri arasında oluşan yatay yönlü hava olayına rüzgar denir. Ülkemizin mutlak konumu göz önüne alındığında aşağıdaki rüzgarlardan hangisi ülkemizde görülmez? Bak ülkemizde görülmeyen hangisi? Bak neresi? Alize rüzgarları otuzdan ekvatora doğru eser. Dolayısıyla alize rüzgarları bizde asla. Alize rüzgarları bizde asla görülmez. Peki hocam ülkemizin mutlak konumu göz önüne alındığında yukarıdaki rüzgarlardan hangisi ülkemizde sıcaklığı düşürür? Kayıp sakala gel şimdi işte bak. Kayıp sakala gel. Poyraz, Yıldız, Karayel. Bunlar sıcaklığı düşürecek. Hangileri var? Yıldız var. Karayel var. Ama Lodos ve Kıble'nin sıcak olduğunu bil. Cevap da Adana. Artık bunu gözün kapalı yaparsın. Devam et. Yukarıdaki rüzgarlardan hangileri kar erimelerine ve tarım ürünlerinin daha çabuk olgunlaşmasına yol açar? Bak sıcak rüzgar olacak. Peki yıldız sıcak mı? Hayır. Fön sıcak mı? Evet. Lodos sıcak mı? Evet. Karayel sıcak mı? Hayır. Onun için iki ve üç alacaksın. Tamam. Aşağıdakilerden hangisi meltem rüzgarlarının özelliklerinden değildir? Bak meltem rüzgarları. Şu rüzgarlar. Kara meltemi, deniz meltemi, vadi meltemi, dağ meltemi. Karaların ve denizlerin farklı ısınmasından dolayı deniz ve kara meltemi oluşmuştur. Evet. Etki alanları dar olan rüzgarlardır. Bak meltem rüzgarlarının en önemli özelliklerinden birisi de bu arkadaşlar. Çünkü kuvvetli rüzgarlar değil. Hani pencerenin perdesini havalandıran rüzgar var ya, ılık ılık, ılgıt ılgıt esen seher yeli var ya, işte bu o. Tamam mı? Evet. Peki hocam esiş süreleri kısa ve gün içinde yön değiştirebilir bu arada. Etkili oldukları yerlerde bol yağış bırakıyorlar. Eyuh, bunu hep söylüyoruz. Asla yağış bırakmazlar. Çünkü hafif, denizin nemini taşıyabilecek güçte değil. Yani bir damla nem getirir. <laughs> Bir damla yani. Anlatabiliyor muyum? Ama diğer rüzgarlar kova kova ne yaparlar? Dağlara serpiştirirler. Böyle düşün. Gün içinde yön değiştirme özelliği olduğu için devirli rüzgarlardır. Evet diyoruz ve güzel bir tekrar oldu. Bu arada arkadaşlar unutmayın bakın.
Şu değildir soruları sizin için var ya bulunmaz bir nimettir. Ve hocanızın böyle bir kitabı olacak. Soru bankası olacak. Bak. Böyle bir soru bankası olacak. Yani şunu yapacaksın. Hocam yemin billah hiçbir şeye çalışamadım. İşe gidiyorum. Ee, çocuk doğurdum hocam. <laughs> Çocuğum var hocam. Mümkün değil yani çalışamadım ben diyorsan alacaksın benim o kitabımı. Cevap anahtarını da alacaksın yanına. Cevap anahtarını. Değildir hangisiymiş? Deniziymiş. Hmm, demek ki Meltem rüzgarları bol yağış bırakmazmış. Bunu koy cebine. Bak bunun doğrusunu öğren. Artı dört doğruyu da cebine koy git. Bir yanlış sana dört doğru, dört doğru öğretecek. Böyle bir kitap yapacağım. İnşallah dua edin. Tabii önce şu hasat zamanı soru bankamızı şöyle iyice bir e, tanıtalım size. Devam. Evet, son iki soru. Yukarıdaki rüzgarlardan hangilerinin oluşumu üzerinde yer şekilleri etkili olmuştur? Bak, yer şekilleri etkili olmuştur. Hmm, yer şekilleri. Dikkat. Yıldız ve karayel. Bunlar zaten hani kuzeyden gelen rüzgarlar. Dağlarla ilgili değil. Ama meltem rüzgarlarından örneğin vadi ve dağ meltemi bak yer şekilleri ile ilgili. Peki fön rüzgarı nedir? Fön rüzgarı bir dağ yamacı boyunca alçalan rüzgardır. Onun için yine yer şekilleri gerekiyor. Bence bu soru çok güzel olmuş. üç ve dört cevabında Edirne olur. Ve günün son sorusu. Ankara'da yukarıdaki meltem rüzgar, meltem türlerinden hangilerinin görülmesi beklenmez? Şimdi eğer sen Ankara'daysan deniz kıyısında değilsin demektir. Deniz meltemi gitti. Ama aynı zamanda kara meltemi de gitti. Ama hocam Ankara karasal ya kara meltemi deniz kıyısında gece görülen rüzgardır. Yani gece görülen meltem rüzgarıdır. Ama dağ ve vadi meltemi olabilir. Dolayısıyla beklenmez dediği için evet. Hocam peki dağ ve vadi meltemi dikkat. Mesela Harran Ovası'nda daha böyle görmen zor. Dağ ve vadi meltemini. Değil mi? Peki hocam Hakkari'de, heh, işte Hakkari'de çok güzel görürsün. Çünkü bak engebeli arazi olacak. Tamam, böyle düşünebilirsin. Ha bu Harran Ovası'nda vadi ve dağ meltemi hiç yoktur diyemeyiz. Çünkü küçük de olsa dağlar, vadiler olabilir deriz. Tamam mı? Sana zaten hangisinde daha çoktur, hangisinde daha azdır. Bu tarz sorular gelir ve ha bakın bu net ama. Yani sen, sen kesinlikle ve kesinlikle e, deniz kıyısında olmayan bir yerde kara ve deniz meltemi göremezsin. Evet, bu net. Peki böylece arkadaşlar yirmi dakikamızı aldı. yirminci testimiz yirmi dakikamızı aldı. Güzel de oldu. Ee, ve tamamlıyoruz. Tamamlıyoruz. Kaydımızı.